Şöyle ki biz eleştirel barış ağı girişimini başlattığımız zaman sıklıkla 2013-2015 dönemine vurgu yaparak en azından oradan dersler çıkarak yeni bir yol inşası vurgusu sıklıkla yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. 2013-15 dönemine baktığımız zaman orada yine eleştirel barış ağı perspektifinden burada sürecin tamamen tepeden aşağı doğru inşa edildiğini gördük, değil mi? Çatışan tarafların bir diyaloğu vardı. Yine çatışan tarafların esasen devlet endeksi oluşturulmuş bir akil insanlar heyeti vardı. Yine o biraz sivil toplumun toplumla kaynaşması ya da süreci toplumla anlatması bakımından bir köprü görevi görüyordu. Ama yine baktığımız zaman tepeden inşa edilmiş bir mekanizmaydı. Dolayısıyla o çok da sonuç vermedi yani. Çünkü bu tür mekanizmalar devletin ya da aktörlerin tekelinde olduğu zaman onların imkan verdiği bir çerçeveye kadar gider ya da gitmez. Orada kalır. Eleştirel barış ağı bu yönüyle çok önemli. Bir süreci yani aşağıdan yukarıya doğru inşa edip biz esasen burada bir inisiyatif alıp yani sadece sürecin çatışan aktörler arasında sıkışıp kalmasından ziyade biz burada bir köprü, bir alan inşası yapıp yani toplumun farklı kesimlerine ulaşmaya çalışıp onları sürece dahil edip Kürt meselesi kaynaklı oluşmuş bütün yapısal sorunların, çünkü biz burada çoklu sorunlardan bahsediyoruz. Yani meselenin merkezinde Kürt meselesi olsa da bunun yan etkileri ya da bundan kaynakların biz çokça sorunlardan bahsediyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliği bununla ilişkili bir mesele. Bugün Türkiye'de biz derin bir yoksulluk ya da bir ekonomik krizden bahsediyorsak bunu hiçbir şekilde Kürt meselesinden bağımsız ele alamayız. Yine işte gençlerle ilgili sorunlar, bugün ekolojiyle ilgili, yani sadece Türkiye'nin batısında değil, yani Kürdistan coğrafyasının tamamında çatışma sürecinden kaynaklı yani korkunç bir tahribat var. Dolayısıyla sadece Kürt meselesi ya da yani Kürt meselesinin doğal haklarından kaynaklı sorunların yanı sıra bütün bu meselelerin de sürece dahil edilmesi gerekiyor. Biz en azından böyle bir zemin üzerinden hareket edip ya da biz böyle bir zemin yaratıp bunu olabildiğince çoğaltmaya, buradan aşağıdan yukarıya doğru sesimizi çoğaltmaya ve duyurmaya çalışıyoruz. Lakin ihtiyaç vurgusu yaptığınız için yani bir yılı aşkındır başlayan bir süreç var ama sürecin iç tartışmalarına yönelik henüz yani kamuoyu, değil mi? Yani bu bilgiye vakıf değil. Biz devam eden bir sürecin olduğunu biliyoruz ama yani arka plana baktığımız zaman yani maalesef tahribatlarla dolu bir toplum hafızası da var. En azından biz sürekli 2013-2015 dönemi öncesinde de yani bu başlamış, yarım kalmış bir Çatışma çözümü silsilesi var ama nihayetinde bütün bunlar ya muhtemelen baştan itibaren çok yapılandırılmış bir şekilde bir çerçeveye kavuşturulmadığı için bunlar yani nihayetinde yani bir sonuca varmadı. Ki geriye dönüp baktığımız zaman yani en azından Kürt meselesiyle ilişkili meselenin ele alış şeklini yani sıklıkla konjonktürel ya da belli kırılım dönemlerinde onu bir geçiş aşaması olarak ele alıp sonra o aşama geçildiği zaman tekrar rafa kaldırma olarak olduğunu düşünebiliriz. En azından 2015 sürecinin bitiş gerekçelerine baktığımız zaman biz bu tabloyu net bir şekilde görebiliyoruz. Burada tam da işte Kürt meselesiyle ilgili hakların yasal bir zemine kavuşturulma aşamasına geldiği zaman bir anda o masanın devrildiğini gördük. Dolayısıyla böyle bir hafıza var. Şu an devam eden bir süreç var. Ama geriye dönüp baktığımız zaman toplumun genelinde de yani çok büyük bir endişe ve kaygının olduğunu da biz fark edebiliyoruz. En azından biz sivil toplum alanında çalışan insanlar hem süreci anlatmak hem de toplumun geniş kesimindeki aktörleri sürece dahil edip hem birlikte tartışmak hem birlikte bir takım sonuçlara varmak hem endişelerimizi gidermek hem en azından çözüm noktasında ne gibi ihtiyaçların olduğunu tespit edip en azından bunu aktörlerin gündemine sokmak bizim için önemli hedeflerden ve görevlerden bir tanesi. Biz Ağustos ayında Amed çalıştayını yaptığımız zaman yani amacımız sadece komisyona sunulmak üzere bir öneri seti hazırlamak değildi. Esas derdimiz sürecin kendisini, taleplerin neler yapılabileceğini konuşmaktı. Ama en azından yani o çalıştayın bir çıktısı olarak orada 40'a yakın sivil toplum temsilcilerinin konuştuğu, üzerinde uzlaştığı bir takım önerileri de biz mecliste taşıdık. Orada siyaset partileri temsilcileriyle hem paylaştık hem o diyalog kapısını açmış olduk. Ama en azından yani Amed şeyinin, çalıştayının şöyle bir önemi vardı. Yani Kürt meselesinin merkezinde nihayetinde Kürt coğrafyası var. Orada yaşayan insanların bence neler hissettiği, neler düşündüğü çok daha önemli. Dolayısıyla orada ortaya çıkan gündemleri mecliste taşımak yönüyle önemliydi. Geçen hafta İstanbul'da yaptığımız çalışma yine önemsiz anlamında değil.
Bu da önemli tabii ki ama hem coğrafik bir yaklaşım farkını görmek, çünkü biz İstanbul'da yaptığımız çalıştayda yani homojen bir katılımdan ziyade daha heterojen bir yapıyla çalıştayımızı gerçekleştirdik. Heterojen bir katılım olmasına rağmen de yani hemen hemen yani herkesin de en azından yani hak temelli noktalarda uzlaştığını, yani başta da bahsettiğim o kesişimsellik konusu, yani sadece Kürtlerle ilgili meselelerin sürecin parçası değil, başta da bahsettiğim yani Kürt meselesinden kaynaklı ya da Kürt meselesinin yarattığı bütün sorunların da sürece dahil edilerek en azından herkes için demokrasi ya da işte herkes için eşitlik, eşit yurttaşlık, herkes için özgürlük ya da yani daha yani bütün bunların bir özeti olarak yani bu barışın yani sahiden de toplumsallaştırılması, toplumun geniş tabanı tarafından kabul görmesi, benimsemesi, sahiplenmesini görmek bakımından önemli bir çalıştay oldu. Evet, yani bu meselenin, Kürt meselesinden bahsediyorum. Bu meselenin çözümünün bir taraf için bir kayıp ya da bir taraf için bir zarar olmadığını belki de yani bu buradan anlatmak lazım herkese. Çünkü işte bir önceki soruyla bağlantılı olarak yani bugün herkesin hem barış kavramına dair algılaması çok farklı, barışa dair beklentisi çok farklı. Yani bir kesim ki Kürtler en azından bazı hakların tahsisi olarak diyelim bunu algılıyorken başka bir kesim bunu bir taviz, bunu bir bölünme ya da bunu kendi haklarından hakların alınıp başkasına verilmesi olarak algılayabiliyor. Dolayısıyla yani evet yani biz nihayetinde yani şeye baktığımız zaman şu anki güncel gidişata yine burada yani çok açık bir diyalog süreci de maalesef yürütülmediği için özellikle şey yani laik kesim diye tanımlayalım onları. Onlar yani kabaca demokratik, bu kadar antidemokratik bir ortamda barış ya da demokrasiyle ilişkili bir süreci yürütmek mümkün mü gibi bir yerden hem eleştirel hem de çok şüpheyle bakabiliyorlar. Ya da az önce Ferda'nın bahsettiği gibi şimdi iyi niyetle ya da sahiden yani 100 yıllık yapısal bir meseleye radikal bir çözüm amacıyla yola çıktığımız zaman bunun ismini terörsüz Türkiye olarak isimlendiriyorsak negatif bir yerden bu zaten yani insanların şüphesini, güvenini, sürece dair o beklentilerini minimize ya da tamamen yok etmiş olur. Dolayısıyla yani şu an devam eden çözüm süreciyle ilgili yani herkesin barış dilini kurması da son derece önemli.
Yani bu noktayla ilgili bu böyle. Bu barış akademisyenleriyle ilgili vurguladığınız nokta da şöyle. Evet, yani 2013-2015 döneminde herkesin beklentilerini yükselten bir süreç yaşandı ve nihayetinde 2015 yılında bu olumsuz bir şekilde bitti. O dönem yani 2015 sürecinin bitmesiyle birlikte Türkiye yeniden korkunç bir çatışma ortamına girmiş oldu. Peşinden bir darbe süreci geldi ve darbe süreciyle başlayan OHAL sürecinde zaten işte bütün bireysel ya da toplumsal haklar rafa kaldırılmıştı. O dönemin o karanlık ortamında en azından tarafları yeniden bir diyalog masasına çağırmak, demokratik yollardan meselenin çözümüne davet etmek amacıyla biz 2000'den fazla barış imzacısı, biz iki tarafları çözüm masasına davet eden bir metin imzaladık ve sonrasında zaten yani hepimizin başına gelenler malum. Çoğu arkadaşımız çalıştığı üniversiteden ihraç oldu ya da haklarında dava açıldı, damgalandı bunlar. Bu sadece barış imzacılarıyla ilgili mesela yine binlerce insan tutuklandı, binlerce insan yeniden öldü, şehirler bombalandı, çocuklar öldü ya da öldürülüp yani günlerce sokak ortasında kalan insanlar da hala hafızamızda. Yani ben hiç yani Taybet Ana'nın o 7 gün o sokak ortasındaki görüntüsü yani hiçbir zaman gözümün önünden gitmez. Ki zaten barış imzası meselesi de tam da öyle bir döneme denk gelmişti. Ama nihayetinde 2015'ten 2025 yılına geldiğimiz zaman 10 yıl içerisinde yeniden o ilkel, o çatışmacı, o silaha başvuran yöntemlere geldiğimiz zaman en azından yani devlet cenahından ya da perspektifinden baktığımız zaman yani bunun hiçbir karşılığının ya da bunun bir karının olmadığı, tersine meseleyi daha da derinleştirdiği, toplumu daha da kutuplaştırdı ya da daha da böldü, o güvensizlik ortamını daha da yarattı aşikar. Dolayısıyla yani 100 yıl içerisinde uygulanmış klişe yöntemlerle Kürt meselesinin çözülemeyeceğini yani idrak etmek lazım. Ama yani bu idrak edildiği zaman da bunun dilinin iyi oluşturulması gerekiyor. En azından şu an devam eden sürece baktığımız zaman henüz başta da bahsettiğim içeriye yönelik hepimiz nasıl bir yol haritasının oluşturulduğunu bilmiyoruz ama şu ana kadar karşılıklı atılan adımlar yine Mecliste oluşturulmuş komisyonun en azından önümüzdeki günlerde meselenin yapısal bir şekilde çözümüne yönelik yasal altyapısını hazırlama yönelik bir ön hazırlık olarak düşünecek olursak daha sistematik, daha yapılandırılmış bir sistem olduğunu öngörebiliyoruz. Ama işte başta da bahsettiğim gibi şu an paralelinde böyle bir süreç devam ederken bizim aşağıdan da en azından sivil toplum alanında bu süreci destekleyici, bu sürece yönelik bu hem bu endişeleri hem bu güvensizliği hem gidermeye hem işte toplum ve aktörler arasında en azından o köprü görevini görerek orada o sağlıklı bilgi akışını sağlayıp onu toplumun geneline yaymak bakımından hepimiz için önemli bir görev var.